Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün LoL'de bilgisayarı kapatmadan Vanguard'ı nasıl açıp kapatabiliriz onu göstereceğim. Valorant'tan sonra LoL'e geldi. Birçok insan bunu yüklemekte tereddüt ediyor filan. E, LoL'ü oynayacağınız zaman onu sadece aktif edebilirsiniz. Bilgisayarınızı yeniden başlatmanıza gerek yok. Ben de şu an gördüğünüz gibi LoL'üm açık. Valorant da burada açık. Vanguard da açık. Diyelim ki LoL'ü kapattık. Çık dedik. Buradan geldik. Vanguard'ı kapatalım. Evet dedim. Şöyle bir gitsin. Gördünüz mü? Vanguard da gitti. Test amaçlı. Şimdi açacağım ve bana bilgisayarı yeniden başlatmamı, yani sistemi yeniden başlatmamı söyleyecek. Gördüğünüz gibi bu oyunu oynamak için sistemi yeniden başlatmanız lazım diyor. Bunu kapatıyoruz. Sağ alttan geliyoruz. Buradan bizim Riot Client'le çıkış yap diyoruz. Tamam. Şimdi isterseniz C T R L Shift E S C basabilirsiniz veya sağ aşağıya görev çubuğuna tıklayıp görev yöneticisi diyorsunuz. Hizmetler. Bir defa tıkladıktan sonra V'ye basıyoruz. Burada V G C var. Durduruldu. Bunu başlat diyoruz. Başlatılıyor. Evet, şu an çalışıyor. Bu bizim Vanguard'ımız. Şimdi LoL'ü tekrar geri açıyorum. Bunu buradan kapatalım. Öyle diyor. Bilgisayarı yeniden başlatmaya hiç gerek yok. Evet, LoL'üm geri geldi. Ee, oynamaya da devam edebilirsiniz. Ben bayağıdır bu şekilde kullanıyorum. Ee, istediğim zaman kapatıyorum. Ee, bu alt tarafa Vanguard tekrar gelmiyor. Bunun için tekrar hizmetlere girip buradan bu V G C'yi durdurmanız gerekiyor. Tabii LoL'ü kapattıktan sonra. Gerçi bunu buradan durdur desem de muhtemelen LoL kapanacaktır. Bakın Vanguard hatası. İşlemci kapanacak dedi ve gitti. Bunu, e, açıp kapatıp bu şekilde de oyununuza devam edebilirsiniz. Umarım yardımcı olmuşumdur. Kendinize iyi bakın. Bay bay.